Paris'in Müslüman dostu en iyi oteli olan Paix République'yi inceleyeceğimiz videomuza hoş geldiniz. Hotel Paix République, Paris'in kalbinde, Canal Saint-Martin ve Place des Vosges'e arabayla sadece beş dakika uzaklıkta yer almaktadır. Bu otel, Notre Dame'a bir virgül beş mil, iki, dört kilometre ve Place Garnier'e bir virgül altı mil, iki, altı kilometre uzaklıktadır. Her biri minibar ve düz ekran televizyon bulunan kırk beş odadan birinde kendinizi evinizde hissedeceksiniz. Ücretsiz kablosuz internet erişimi sağlanır ve eğlenmeniz için uydu programı sunulur. Küvetli veya duşlu özel banyolarda banyo malzemeleri ve saç kurutma makinesi sağlanmaktadır. Kolaylık sağlamak için kasalar ve masalar sağlanmaktadır ve temizlik günlük olarak sağlanmaktadır. Ücretsiz kablosuz internet, concierge hizmetleri ve otomatik satış makinesi gibi imkanlardan yararlanın. Otelde yirmi dört saat açık resepsiyon ve bagaj muhafazası bulacaksınız. Tesis bünyesinde valesiz park yeri de mevcuttur, ücretli. Otelin en önemli özellikleri. İlk olarak, otel alkolsüzdür. İkincisi, otel helal gıdaya yakındır. Üçüncüsü, otel uygun fiyatlı. Dördüncüsü, otel mükemmel bir konuma sahiptir. İşte bu incelemenin sonuna geldik. Otel hakkında daha fazla bilgiyi videonun altındaki açıklamadaki bağlantıdan alabilirsiniz.